Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. 3-4-5 yayınların AYT matematik denemelerinden güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışacağız. Yine buradan Anıl hocamızı tekrar ben tebrik etmek istiyorum. Anıl Hoca ile Matematik kanalının sahibi Anıl hocamızın kanalı 100.000 abone sayısına ulaştı. Hayırlı olsun. İnşallah kanalı çok daha büyür, çok daha fazla kişiye ulaşır. Tekrar selamlarımı gönderiyorum. Tekrar dönelim sorumuza. Bakalım ne diyor sorumuz? Köklerinden 3 tanesi 0, 3 ve 4 sayıları olan 0-6 aralığında tanımlı fx fonksiyonunun türevinin grafiği aşağıdaki dik koordinat düzleminde gösterilmiştir. Şekilde boyalı bölgelerde yer alan değerler bulundukları bölgenin alanını ifade etmektedir. A, B ve C, N ve M türünden verilmiştir. Buna göre 0'dan 6'ya f türev x dx integralinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar aslında bize f türev x'in grafiği verildiği için şuradaki integralimizi bu grafikteki eğrilerimizin sınırladıkları alanlar yardımıyla hesaplayabiliriz. Çünkü buradaki eğri doğrudan f türev x'e ait buradaki grafik. Şimdi mesela biz 0'dan 6'ya kadar f türev x'in integralini hesaplarken burada x ekseninin üstünde kalan alanları integralimize pozitif katkı, altında kalanlarsa negatif katkı yapacaktır. Üstte kalanlar a ve 4 olduğu için burayı hesaplarken aslında bizim a artı 4'e ihtiyacımız var. Bundan da altta kalan bölgelerin alanlarını yani 6 artı b artı c'yi çıkaracağımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu bize aradığımız sonucu vermiş olacaktır. Şurada fx'in köklerinin 0, 3 ve 4 olması önemli. Bu durumda biz f0'ın 0 geldiğini, f3'ün 0 geldiğini, f4'ün de 0 geldiğini söyleyebiliriz. Aslında bu bizim için önemli. Şöyle yapalım bence. Bakın burada 0 var, 3 var. F0'da F3'te 0. Bunu integralde nasıl kullanabiliriz? Ben şuraya 0 yazarsam, buraya 3 yazarsam, buraya da f türev x dx dersem aslında bu integral bana fx'i verecektir 0'dan 3'e. Yani bu da f3 eksi f0'a eşittir. F3 de 0, f0 da 0 ise f3 eksi f0 yani 0 eksi 0 aslında neye eşittir? 0'a eşittir. Peki ben şu integrali başka nasıl hesaplayabilirim? Şu altta yaptığım gibi elimdeki eğri f türev x'e ait olduğu için burada sınırlanan alanlar üzerinden de hesaplayabilirim. Bakın 0'dan 3'e f türev x'in sınırladığı alanlara bakarsak altta kalan 6 birim karelik, üstte kalan a birim karelik bir alanımız var. 6 altta a üstte olduğu için buradaki integral aslında a eksi 6'ya eşittir. O zaman bu a eksi 6'nın 0, a'nın da buradan 6 gelmesi gerekir arkadaşlar. Yani şuradaki a'nın yerine 6 yazabileceğimizi söyleyebiliriz. Aynı zamanda şuradaki m eksi 2'yi 6 eşitlersek m değerinin de buradan 8 geldiğini söylemiş oluruz arkadaşlar. Benzer mantıkla 3'ten 4'e olan bir integral yazalım. Çünkü oradan da 0 elde edeceğiz. 3'ten 4'e f türev x dx dediğimizde bu da bize fx'i verir. Hem de 3'ten 4'e. Bu da neye eşittir arkadaşlar? F4 eksi f3'e eşittir. İkisi de 0 olduğundan buranın sonucunda 0 gelmesi gerekir. Peki grafiğe bakarsak, çünkü bu f türev x'in grafiği 3 ile 4 arasında sınırladığı alanlara odaklanırsak arkadaşlar x eksenin üst tarafında 4 birim karelik, alt tarafında da b birim karelik bir alanın geldiğini görüyoruz. O zaman bu integralin sonucu 4 üstte b altta olduğu için 4 eksi b'dir. 4 eksi b 0 eşitse buradan da b'mizin 4 geldiğini söyleyebiliriz. Buraya da 4'ümüzü yazabiliriz. B'miz 4 ise n eksi 3 eşittir 4'ten n'imiz 7 gelmiş olur. Buradan aslında c'yi de bulabiliriz. N'miz 7 idi. 2 çarpı 7 eksi m yani 8'den c'mizin de 6 geldiğini görüyoruz. Arkadaşlar buradan da c'yi 6 bulmuş olduk. Onu da şurada yerine yazarsak aradığımız integrali de bu şekilde yakalamış oluruz. 6 artı 4'ten buradan 10 gelmiş olur. 6 artı 4 artı 6'dan buradan da 16 gelir. 10 eksi 16 da bize eksi 6'yı verecektir. Doğru cevabın A şıkkı gelmesi gerekir. Arkadaşlar bence güzel bir soru, sınav ayarı bir soru. Umarım çözümümüz de açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.